Sendika üye olursa olsun bizi ilgilendirmiyor. Ancak idari personel noktasında ne yetkili sendika ne de toplu sözleşme masasında oturup hiçbir ses çıkarmayıp sonrasında biz zaten toplu sözleşmede imza atmıyoruz deyip de üste çıkmaya çalışan sendikalardan bahsediyorum. Bu sendikalar dahil, bu sendikalara gerekli ders verilmezse, ya 2,5 yıl olmuş, 2,5 yıl önce tamam bitti her şey denmiş, hala ortada bir şey yok. Daha bir aydan fazla oldu sanırım. Cumhurbaşkanlığına sunuldu. Cumhurbaşkanlığı yakında açıklayacak, hatta mesaj atmışlardı üyelerine.
Aynen.
Gün aşırı, yani bugün olmasa yarın açıklanacak diye mesaj atmıştı yetkili sendikanın ilgili şubesi. Üniversite idari personelinin tayin sorunu ile ilgili Cumhurbaşkanlığı duyurusunu yapacak. İşte talepler toplandı, bu taleplerin üzerinde çalışma yapılıyor diye, ancak yapılmadı. Bunun altındaki en temel neden bizim bu sendikalara gerekli dersi vermememizden kaynaklı. 3600 ek göstergede de hala 62-63 yaşında emekli, 3600 ek gösterge gelse belki de yarın emeklilik gerekçesi verecek kişiler bu sendikaların hareketlerine bir istifayla ders vermediği sürece, o sendikalardan çekilip ya siz bizi savunmuyorsunuz hadi eyvallah demediği sürece bu sorunlar sanki seçime kadar konuşulacak. Seçime kadar sadece biz konuşuyoruz çünkü bizden başka da konuşan yok.
Aynen.
Yani memurun torba yasası eylemi yaptık. İlk maddemiz 3600 ek göstergeydi. İkinci maddemiz yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasıydı. Yani o eylem gibi ya da o eylemden daha güçlü bir eylem yapan oldu mu bu konuyla ilgili?
Yok maalesef.
Yani şeyin 4 meslek grubuna 3600 ek gösterge verilmesinden sonra kamu şefleri, diğer idari personel arkadaşların tamamı ya da işte teknisyenler, teknikerler, bu arkadaşların tamamı bizlere de 3600 ek gösterge verilmesi gerekiyor diye başlandı.
Hı.
7. dönem toplu sözleşmede karar alındı. Ancak o zamandan beri bizim eylemimizin dışında başka bir eylem oldu mu? Hani gidip Çalışma Bakanlığı'nın önünde 5 kişiyle basın açıklaması yapmaktan bahsetmiyorum.
Aynen.
Gündem oluşturacak tarzda bir eylem yapıldı mı? Bizim yapmış olduğumuz eylemden daha güçlü yapmaları gerekiyor. Çünkü kamu sen, memur sen, KES, Birleşik Kamu İş, bu sendikaların gücü çok daha fazlayken maalesef yapılmadı. Yapılmadığı için biz hala 3600 ek göstergeyi konuşuyoruz. Hala üniversite idari personelinin tayin sorununu konuşuyoruz. 100 bin idari personel var. Hatta sağlık tarafı, yani tıp fakültesi hastaneleri kısmını da katarsak sağlık iş koluna giriyor orası. 150 bin idari personel var. 150 bin idari personel maalesef tepkiyi nereye koyacaklarını, ne yöne vereceklerini bilemedikleri için ya da vermedikleri için biz hala konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi tayin sorunu ile ilgili de tayin sorununa da girmiş olduk bu böylece. Tayin sorunu ile ilgili sizler ne söylüyorsunuz? Çünkü YÖK'le ilgili de aslında sürekli iletişim halindesiniz.
Aynen.
Bu tayin sorunu Da yine 3600 ek gösterge gibi mi olacak?
Aynen. Aynen.
Seçime kadar bu insanlar bekleyecekler mi yani?
Aynen. Başkanım, öncelikle şu şeyi söyleyeyim. Hani biraz önce bahsettiniz ya bu sendikalarla ilgili. Yani gerçekten de böyle bir şeyler olduğu için şimdi şöyle diyaloglar da oluyor. YÖK'te de bunu yaşadık. Ya diyor işte diyor bu şey diyor yetkili sendika işte hani bu konuyla ilgili sizin kadar işte yaygara çıkarmıyor. Sizin kadar işte eylem yapmıyor. Siz şey yapıyorsunuz burada bu kadar da sıkıntılı bir durum yok diyor. Yani anlatabildim mi?
Evet, evet, aynısını.
Hani biz şimdi görüşmeye gidiyoruz. Bakın hani eylem yapıyoruz. Orada ne bileyim işte masa kurduk. İşte orada oturduk falan böyle işte bir hafta boyunca sonrasında eylem bu. İşte dördüncü YÖK'ün önünde eylem falan. Şimdi ondan sonrasında işte YÖK'te bir iletişim kanalı diyoruz mesela. Ondan sonra diyor ki ya yetkili sendika diyor bu kadar diyor sizin kadar uğraşmıyor diyor. Ya da işte yetkili sendika bunları dile getirmiyor. Burada diyor aslında sıkıntılı bir durum yok diyor. Üniversite çalışanları da halinden memnun gibi oluyor.
Evet.
Halbuki yani ciddi anlamda yani biz o mağduriyetleri biliyoruz. Her gün sendikamıza gelen telefonları biliyoruz. Oradaki hikayeleri, yani o insanların yaşadıklarını biliyoruz. Yani biz zaten üniversite çalışanı olarak bunları yaşıyoruz ve şey yapıyoruz. Hani burada ciddi anlamda bir mağduriyet var. Bu mağduriyetleri aktarıyoruz ama maalesef işte bu yetkili dediğimiz işte ya da işte üyesi çok olan sendikalar burada her şey güllük gülistanlıkmış gibi bir resim çizmeye çalışıyorlar. Bu mağduriyetleri maalesef kamu otoritelerine işte görüştükleri şeyleri sunmuyorlar.
Ya işte o
Bugün işte hafta sonu işçilerin eylemleri vardı. Yani bu maaş artışları. Şimdi memurun durumu çok mu iyi ki şu anda biz yani yaklaşık bir hiçbir eylem yapılmıyor.
hiçbir eylem yapılmıyor.
Yani şimdi Ocak yaklaşıyor, göreceğiz. Ocak ayında memur ne kadar zam alacak, nelerle karşılaşacağız. Onları da mesela şey yapacağız. Hani maalesef memur sendikacılığında bir eylemsel, sanki böyle sendika hani yönetimle benim iyi olmam gerekiyor. Kamu otoriteleriyle iyi olmam gerekiyor. Tabii ki iyi olabilir, iletişimle çözelim. Bizim de sendikal şeyimiz o. Yani iletişimle ilk etapta hani YÖK'e işte ne bileyim üniversite yönetimlerinde de şeyimiz hani iletişim kuruyoruz. Diyoruz ki bakın hani burada bir sıkıntı var. Bunun çözümü için şunlar var. Bak çözümü için biz size işte yönetmelik hazırladık. Burada yönetmelik taslağı var. Meclise gittiğimizde de bakın size kanun teklifi hazırladık. Hani burada kanun teklifi var. Hep bir çözüm önerisiyle gidiyoruz ama maalesef şimdi bakıyorsunuz 5 yıldır hani çözüm önerisiyle gidiyorsun, çözüm önerisiyle gidiyorsun, iletişimle gidiyorsun ama sorunlar çözüme ulaşmıyor. Yani bundan sonrasında eylemsel duruma geçiyorsun. Daha farklı çalışmalar yapmak zorunda kalıyorsun. Dediğim gibi hani o noktada da tayin sor.
Ya hem tayinde hem de aslında benim de az önce bahsettiğim konu da biraz oydu.
Aynen.
Hem 3600 ek göstergede hem tayin sorununda hem de diğer sorunlar, diğer iki soruna da geleceğiz birazdan.
Aynen. Aynen.
Buradaki problem, ya şimdi biz bir yandan gündeme getirmeye, kamuoyunun gündemine taşımaya, bunu hem burada yapmış olduğumuz yayınlarda hem sosyal medya etkinliklerinde hem de alanda yapmış olduğumuz eylemlerle bunu gündeme taşımaya çalışıyoruz. Ama diğer taraftan dediğiniz gibi sözde yetkili sendikanın yöneticileri ya da diğer sendikaların yöneticileri yok da gidip görüşme yaptıklarında, Çalışma Bakanlığı'yla görüşme yaptıklarında her şey güllük gülistanlıkmış gibi anlattıkları için sanki biz yalan söylüyormuşuz gibi bir şey ortaya çıkıyor.
Aynen öyle. Aynen. Evet. Aynen. Ya da bu yani hani tayin sorunundan öte yani orada bir Ders sorunu, ne bileyim ek ders sorunu, ne bileyim işte bir atama, bir şeyler soruyorlar.
Ya ek dersi soruyor aynen.
Yani aslında tayin sorunu öncelikli o masaya gelmesi gereken şeylerden bir tanesi yani. Böyle tali gündemlerle gidiyorlar. Ana gündeme maalesef gelmiyorlar.
Ana gündeme gelmiyorlar. Yani gelmek istemiyorlar çünkü amaçları o değil.
Aynen.
Üniversite ziyaretlerine gittikleri zaman da genelde işte şu kişiyi şuraya nasıl atayabiliriz? İşte bizim şurada bir tane öğretmen arkadaşımız var. Doktorasını bitirmiş. Şu üniversiteye doktor öğretim üyesi alabilir miyiz? Peşinde koştukları için sanki memurun hiç sorunu yokmuş gibi bürokrasi bunu bu şekilde algılıyor.
Aynen.
Ya da ya şu an zaten ülke olarak çok iyi durumda değiliz.
Evet.
Hem bütçesel anlamda hem de diğer anlamlarda çok iyi olmadığı için bu sorunlar bunlar değil de daha önemli sorunlar var. Biz onlarla uğraşalım. Üniversite idari personelinin zaten bize yansıyan çok güçlü bir sorun olmadığı için erteleyelim ya da birinci dereceye gelen tüm memurlara 3600 ek gösterge ile ilgili tamam karar aldık. Ama bunu bir sonraki döneme ertelesek de memurlar açısından çok büyük problem değilmiş gibi algılanıyor. Sözde yetkili sendikanın ve diğer sendikaların amaçları sorunu çözmek olması gerekirken başka başka amaçlar için kurumlarla görüştükleri için zaten eylemsel hareket noktasında hiçbir hareketleri yok. Kurum görüşmelerinde de sanki her şey güllük gülistanlıkmış gibi anlattıkları için bizim gündeme taşımamız yeterli olmuyor.
Aynen öyle.
Çünkü biz gündeme taşıyoruz, çıkarıyoruz. Onların o hareketi bizim gündeme çıkarmamızı aşağıya düşürüyor. Yani üstüne breketi koyma değil, daha bizim <laughs> koymuş olduğumuz breketi çekiyorlar.
Düşüyor. Aynen öyle. Şimdi çekiyorlar.
Yani bunu bizim çözmemiz gerekiyor. Diğer sendikaları öyle ya da böyle harekete geçireceğiz. Başka çaresi yok. Biz bu var, şu var, sesi yüksek çıkana, ya sesi yüksek çıkması ya sayıca çoklardır.
Aynen.
Öğretmenler, sağlıkçılar gibi sayıca çok oldukları için sesi yüksek çıkıyor. Ya da yapmış olduğu iş konumuyla örneğin doktorlar, akademisyenler, hakim savcılar gibi ünvanlarda, yani bir valinin hak aradığını gördünüz mü?
Aynen.
Göremezsiniz çünkü bir vali tek başına da kendi hakkını arama kimliğine sahiptir. Yani onun için ya sayıca çoklardır sesi gür çıkıyordur ya da konumu itibariyle siyasete doğrudan etki edebilecek güçlü oldukları için sesleri yüksek çıkıyor. Onun için sesi yüksek çıkanın sorununu çözelim.
Aynen.
Sesi yüksek çıkmayanı ya sayıca azdır ya da konum itibariyle sesini kendisi yükseltiyor ama duyuramıyor. Aslında kendi içinde değerlendirdiğimizde onun da sesi yüksek çıkıyor.
Evet.
Sorun baktığımız zaman bir hakim savcının sorunundan ya da işte akademisyenin sorunundan çok daha büyük bir sorun. Yani idari personelin tayin sorunu hangi hakim savcının sorunundan daha önemsiz olabilir? Yardımcı hizmetler sınıfında yıllardır ikinci, üçüncü plana atılmanın verdiği bu şey, yani devlet memurusun.
Aynen.
Hepimiz devlet memuruyuz.
Aynen.
Ya şey var ya, hani hayvan çiftliği kitabı var George Orwell'ın.
Evet.
İşte tüm hayvanlar eşittir, domuzlar daha eşittir diyor ya. Aynı onun gibi yani şeyler de tüm memurlar eşittir. İşte diğerleri Örneğin hakim savcılar daha eşittir demeye çalışıyorlar ya da akademisyenler daha eşittir dediğin zaman yardımcı hizmetler sınıfındaki kişi bu devletin vatandaşı değil mi? Bu devlete vergisini ödemiyor mu? Bu devletin sağlamış olacağı haklarda, yani yardımcı hizmetler sınıfında çalışırken hakim savcı kadar hak alsın demiyoruz. Ama yardımcı hizmetler sınıfı kadar hakkını verilmesi gerekiyor. Sesi duyulmasa bile bizim bu sorunu eğer fark etmişse, ki siyaset fark etmiş, bürokrasi fark etmiş, sendikası fark etmiş, herkes fark etmiş, herkes tamam çözülmeli diyor ama hiç kimse bir şey yapmıyor. Yani sorun burada. Üniversite idari personel tayin sorunu ile ilgili de diğer sendikaların işlerini yapmamasından dolayı sesleri tam olarak duyurulamadığı için yıllardır ailesinden ayrı yaşıyor insanlar ya da anne babasına bakma yükümlülüğü var.
Aynen.
Bakması gerekiyor. Anne babasına bakamıyor. Yani evlatlık görevini yerine getiremiyor. Yani bunun için o sanki sesi muhabbeti sankisi yok yani.
Doğru.
Sesi maalesef şu anki mevcut durumda sesi yüksek çıkanın biz onlara bir şey verelim ama yükseltmesinler. Sesi cılız çıkanı sayıca ya da konum itibariyle aman ya işte çünkü eylem yapıyorsun. Yardım hizmetler sınıfında arkadaşların bir kısmı geliyor ama hepsi gelmiyor. Niye gelmiyor? Korkuyor insanlar. Ya başıma bir şey gelirse 3-5 kuruş evime ekmek götürüyorum bundan da olursam diye düşünüyorlar.
Aynen.
Onun için de sesleri de cılız çıkıyor. Ama bunu insanlar görmüyorlar. Bunu artık görülmesi gerekiyor. Şimdi son olarak yükseköğretim tazminatı konusunu da değerlendirelim. Genel itibariyle de yayını kapatırız. Şimdi yükseköğretim tazminatı sorunu da aslında diğerleriyle benzer şeydi ama yükseköğretim tazminatının özelliği yakın zamanda çıkan bir çalışmada adaletsizlik yapılması. Yani 2014 yılında akademik personele verilen bir tazminat. Sadece akademik personel sanki üniversitede çalışıyormuş gibi sadece üniversitelerde akademik personelin yapmış olduğu iş ve işlemlerle bir hizmet üretiliyormuş gibi o bakış açısıyla sadece akademik personele bir tazminat verildi. Yükseköğretim tazminatı, yani bu tazminat da akademisyen olduğu için değil, eğitimci olduğu için de değil ya da bilime doğrudan işte makale yazdığı için, ki akademik teşvik de var bu şeyde, aynı yasayla gelen akademik teşvik var.
Aynen. Evet.
Akademik teşviği talep etmiyoruz. Niye? Biz çünkü akademik teşvik noktasında doğrudan katkı sağlamıyoruz.
Çalışkan. Aynen.
Onun için biz onu talep etmiyoruz gördüğünüz gibi.
Aynen.
Ama yüksek öğretim tazminatı, yüksek öğretimde çalışmanın karşılığı olan bir tazminat. 2014 yılında getirildi. 2014 yılında bu adaletsizlik yapıldı ve o günden beri de idari personel niçin biz dışta tutuluyoruz? Az önceki YHS örneğini verdiğimiz gibi, yani aynı şey, ya bir kurumda çalışıyorsun, bir gruba diyorsun ki ya siz üniversite personelisiniz, yükseköğretim personelisiniz, size işte şu tazminatı da vermemiz lazım deyip tak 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 zaten bir ay sürmedi meclis çalışması, mecliste çıktı gitti. Akademik personele bu tazminatı veriyorsun. Aynı kurumda idari personel çalışıyor. Niçin bunu dışta tutuyorsun? O zamandan beri bizim gündemimizde hem sendika o zaman kurulmamıştı ama bireysel olarak gündemimizdeydi. Sendikamızın kuruluşundan beri de gündemimizdeki en önemli maddelerden biri. Bu konuyu